Gameport'tan herkese merhaba millet. Ben Onat, namı diğer Muhammed. Bugün sizlerle Hunger Games'in dördüncü bölümündeyiz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz.
GamePod'dan herkese merhaba millet.
Abi ne yapıyorsun be?
Ben Deniz Namı Değer Bayırlo. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz.
Abi.
Kardeşimin dediği gibi hızlı hızlı girmek zorundayız. Çünkü on saniyemiz kaldı.
Peki.
Abi orta dışarı çıkıp tekrar ortada buluşalım.
Tamam abi. Ama ortada bu sefer ölmeyek ya.
Abi lütfen ölmeyelim ya. Hadi amına koy.
Abi başladı.
Haydi ne vuruyor.
Abi koşamadım ya. Abi abi al abi elmas. Abi elmas. Abi ortadayım abi. Abi ortada dolanıyorum şu an abi. Ortada dolanıyorum abi. Abi seni göremedim.
Kaç amını siktirtme. Kaç amına koy.
Abi abi göremiyorum seni. Abi ortadayım. Abi ortada dolaşıyorum şu an. Abi neredesin?
Abi neredesin? Ortadasın da neredesin amına koyayım? Ben seni niye göremiyorum ya?
Denka gördüm. Denka gördüm. Gördüm de gördü Denka. El- el- elmas var elde. Elmas altın şey.
Gel.
Acilen kılıç bulmak lazım. Acilen vurucu, kesici, yardırıcı, aldırıcı, biçtirici şeyler yapmamız lazım. Abi koş abi. O, o, o herifi öldüremezsin. Kılıç var mı elinde?
Balta var.
Vur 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 vur. Vur.
Haydi. Haydi.
Ay ya çok güzel çok güzel.
Haydi.
Ay, evet ağzına verdim. Abi elimde bir tane de demir var bu arada. Şey demir baltam var ve bir tane de demirim var. Yemeği alayım da dur alamam. Hadi kaç. Çok güzel başladık. Çok güzel çok güzel çok güzel. Abi geliyorsun değil mi, arkamdasın?
Abi o ch- chest'i al aynen.
Alamıyorum abi. Alınmıyor chest. Bazen fake yersin. Abi şuradaki chest alalım o zaman. Abi üstlük bir şeyin var mı abi? Abi çıkma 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 buradan. Çıkma abi, burada çok fena kasılırız. Al al şunu al. Önce şunu al. Gel gel arkanda şey atacağım sana. A- aldım mı abi şunu, al abi şunu. Çıkma çıkma, kasıl burada. Burada bir şeyler vardır abi. Burada geleni de indiririz hem. Temiz mekana benziyor çünkü.
Gel abi buradan.
Abi altın bot buldum. Altın botumu giyiyorum. Abi şu evin içine girelim. Gel. Abi adam var. Abi adam var. Abi neli o? Neli o?
Gir abi.
Gir abi. Tur abi gir abi.
Girdim.
Vurdum bir tur.
Ananı sikeyim, elindeki kırıldı ya.
Nasıl kırıldı? Abi geri çekildim, balta mı?
Devam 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 devam.
Devam mı? Tamam. Ben bir tur geri çekildim sen elinde kırıldı deyince. Ben de chest açacağım o zaman şu an, dur. Gitti abi artık, o alamayız onu. Çok zor. Abi abi başka bir adam var. Başka bir adam var. Abi chest açıyor abi, koş. Chest açıyor abi.
Gir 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 gir. Ona sağda gel.
Yatırdım yatırdım yatırdım. Bir dakika abi.
Sağına bak, sağına bak, sağına bak, sağına bak. Deniz Türkiye.
Türk eğitim sende bu. <laughs>
Eğitim sende mi bu?
Abi açamadım. Alamadım. Gel gel. Abi heyecandan var ya. Türk eğitim sende bu nedir ya? Abi
A- elinde abi bana verebileceğim bir şey var mı? Kılıçları vurdu zırh.
abi var şey var. Dur gel gel. Gel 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 var var. Şu evin içine gidelim. Burada craft mraft var. Al abi şunu. Al abi arkanda. Abi arkanda. Abi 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 olta attım burada.
Nerede abi? Ne yaptın?
Al bir daha. Şunu da atayım da bitme karşı biterse yine sıkıntı olmasın. Şu ev, iç, evin içine girdim. Aa, şurada bir tane chest var. Of çok güzel fake yedim. Bunlar chest değilmiş. Ya burada chest olmalı bir tane. Tamam abi. Hop. Altın kafalığımı aldım. Abi o sonuncuyu da yatırsaydık ya çok güzel olacaktı bari. Gel şu büyük eve, büyük eve. Orada kız kız büyük evde galiba. O Türkiye.
Gel gel adam var, adam var, adam var, adam var. Gir gir soldan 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 soldan.
Göremiyorum ben. Nerede?
Altın kılıçlı var, altın kılıçlı.
Altın. Abi dalıyor muyuz?
Al- Gir abi. Dal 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 dal.
Abi yatırıyorum. Abi yattı. Abi hareket etmedi ki adam. Abi kız var içeride.
Ver adamın elindeki.
İçeride kız var. İçeride içeride altın kılıçlı bir tane kız var.
Elindeki kırıldı, elindeki kırıldı. Ver at bana kılıç.
Al abi kılıcı at. Kılıcı attım. Al kılıcı attım. Tamamen altın oldum. Bekle.
Girdim abi içeri.
Bekle.
Aldım onu ben aldım.
Çok güzel. Uf var ya. Çat çut yatırdık ya. Abi bir adam daha var. Bir adam daha var dışarıda. Abi altın kılıç kendime de ben, ben buldum. Dur dur dur. Gel gel yukarı çıkalım. Ay ne heyecanlı bölümdü öyle. Abi bu atması lazım. Bak bunun gitmesi lazım ya. Abi gel gel yukarı çıktım.
Abi gereksiz şeyleri bırakayım. Dur abi gereksiz şeyleri bırakalım.
Abi ben yukarı çıktım vallahi kendimi güvence altına alacağım. Abi elim abi abi adam var. Adam var. Adam adam hiçbir şey görüyorum. Abi iki tane adam geliyor. Yukarı yukarı.
Geliyor mu? O zaman bir tane elma ye. Gel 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 neredesin?
Yok yok adam yok adam yok. Abi bende üç tane var bu arada. Bir dakika dur. Hmm, dur dur sana atabileceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Ee, dur dur al abi al al al. Dur bir dakika.
Zırh varsa zırh var. Üst.
Abi üst yok bir dakika. Yok üst heyecandan baka aa varmış al. Heyecandan bakamıyorum. Dur şu bir tane o chest. Chest bulursam boşaltacağım chest'i. Şunu al da abi boş eşya boşaltıyorum. Dur çubuğu atma. Demir kılıç yapabilirim bu arada. Onu söyleyeyim. Dur sen abi heyecandan elim ayağım titredi neredeyse. Ya yine çubuğu attım ya. Tamam. Sende çubuk var mı?
Devam et abi devam et. Durma. Çubuk var üç tane var.
Abi adam, abi adam, abi adam. Adam. Adam dışarıda adam var. Bir dışarıda şu an adam var. Bizi bekliyor.
Neredesin ki sen?
Dur abi dur dur dur. Al şunu. Al abi şunu. Abi. Al şunları. Attım mı sana?
Sen, sende yay var değil mi abi?
Yine
Ha?
ya, ya yok bende.
Şey o, o bir dakika dur, yemek yiyorum. Bir tane alt, e, altın elma yiyeyim de şu adama girelim bari.
Neredesin sen ya?
Öldü biri.
Gel. Geliyor musun peşimden?
Hı hı. Abi bir yerde craft bulsak mı?
Ne var ki sende?
Demir alt şey demir kılıç yapabilirim. Gel gel, ben demir kılıç biliyorum ya.
Saydınız abi.
Craft edebilecek bir yer biliyorum aslında, gel gel. O, o ilk evde craft edebiliyorduk galiba.
Chest var, chest var, chest'e git.
Bir şey yok abi. Altın balta var, sen alabilirsin istiyorsan. Sana da altın kılıç atacağım o zaman. Aa bak şurada bir tane chest var, dur hemen şunu da alalım. Demek ki adam burada herhalde o chestleri mi alıyordu? Şu diğer eve gittik ki adam var, adam var, koş koş, adam var, adam var. Altın altın, o kız var, kız. Geliyor musun abi, arkamda mısın?
Nerede? Neredesin?
Şurada.
Neredesin? İşte.
Neredesin?
Abi neredesin ya?
Buradayım abi, buradayım abi, geri gel geri gel, buradayım.
Geliyor, geliyor.
Adam kayboldu ama.
Nerede? Nerede? Nerede adam?
Chest açıyordu orada, gitti ki. Chest açıyordu gitti.
Ağırlak oldu ha.
Oldu mu? Sesinde bir ağır gelmeye başladı.
Ağırlak oldu abi.
Abi dur, seni korumam lazım. Neredesin ki şu an, seni göremiyorum. Ha gördüm seni.
Abi ben şu an evin orada kaldım. Evin orada kaldım ben. Ağırlaktan kaldım.
Aynen havadasın zaten şu an. Hayda. Yattın abi.
Oyun attı. Allah kahretsin ya.
Abi ne yapayım?
Abi oyun attı ya.
Abi abi elmas da vardı ya.
Devam et abi, yapacak bir şey yok.
El, bir tane elmasın kapı açmıyor bende. Dur içeri gireyim de şu envanter düzeni çekeceğiz o zaman, yapacak bir şey yok. Ulan bir kişi kaldı. Vay anasını be. Abi üzdü ya.
Hangi, hangisindeydin sen?
Vallahi bu
yedi kişi mi? Kaç kişi var oyunda?
dört. Crafting table bulsana abi bana, varsa şurada bir.
üç kişim var, dört kişim var.
dört kişi var şu an. Dur crafting table buldum da önce şu eşyalarımı bir boş bir chest bulsam da oraya ateşlesem. Ya da yaksam. Daha temiz. Yaksam. Şuraya şimdi atacağım eşyaları. At. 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 At şunu da at. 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 Kaç tane olta var ya? At. At. Altın kılıcı da at. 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 Başka şu kafalığı at. Şunu giyeceğim. Aa, şu kafalıkları at. Şunu at. Şunu at. Abi. Başka bu kadar zaten atabileceğim bir şey.
Tamam. Hemen şuradan kılıcım. Abi sen neredesin? Ne yapıyorsun şu an?
Ben abi şu an dışarıdayım. Hani s- dört kişim var. Hani en azından girip sana chesmes söylemeye çalışayım da.
Hı hı. Olur vallahi öyle bir şey yaparsan çok makbule geçersin.
Elinde senin elmas kılıç mı var?
Hı hı. Sende bir tane elmas varmış. Bende de bir tane elmas vardı.
E söylesene abi elmas var mı diye.
Abi elmas var dedim ben sana, duymadın mı?
Vallahi bilmiyorum. Abi dur abi, adam bulalım. Adam adamlara gir dur.
Öyle mi diyorsun?
Evet abi.
Tamam o karıyı alacağım. <laughs> O kızı alacağım, o kızı alacağım. Dur çıkayım dışarı da bir. Ha, bir kişi daha ölürse dedim maçtayım ya.
Aman abi. Abi en çok puanı sen almışsın ha.
Oyunda mı?
Aynen.
Abi çok adam öldürdüm ben çünkü ondan. Bayağı adam öldürdüm ben.
Ona bir tane adam var. Elmas full.
Hı hı. Ağzımıza sıçar diyorsun.
Galiba sana yakın. Yok yok. Üstünde bir şey yok.
Elma.
Sadece elmas elmas pantolon var.
Hı hı.
Sen neredesin? Dur bakayım sana.
Adam isim görüyorum abi. Şu yakınlarda isim, isim var mı? İsim görür gibi oldum. Bana yakınlarda bir adam var mı?
Bakıyorum.
Hı? Yani ne tarafa gidin, bana bir koordinat ver. Biri daha öldü abi dedim match.
Diğer rakiplerine bakayım ben sana dakikada ona kadar.
Elenmiş. Ben kaçayım da o zaman. elli üç saniye içerisinde.
Onat, eğer istersen alabilirsin.
Heh. Eğer istersen ben varım diyorsun. Abi vallahi heyecanlandım şimdi. Küçük çaplı bir heyecan geçirdim ama benim de şeylerim çok iyi değil ya. Zırhım da benim çok iyi değil abi.
Onat, eğer iyi akıllıca mücadele edersen geçersin kardeşim. Rakiplerin senin kadar güçlü değil.
Deneyeceğiz. Deneyeceğiz. Biraz daha iyi bir zırh alaydık. Yani biraz daha zırhım iyi olaydı. Yani kesin konuşabilirdik belki bile ama zırhım iyi değil abi. Zırhım yani altın. Gerçi hani ona da şükür de isim görüyorum galiba. Ya ben şu isim görüyor gibi oluyorum. Bu fake'i niye hep yiyorum anlamıyorum. Heh başladı. Abi çok heyecanlıyım. Neler söylemek istersin?
Abi
Hemen altın yapılmayacağım, altın yapamayacağım.
şu an videomuz hala devam ediyor değil mi abi?
Dev devam ediyor abi.
Arkadaşlar yani Deep maça daha önce kaldık ama bu kadar güzel bir seri, nasıl diyeyim? Ee, ben şu- fark ettiğiniz gibi öldürülmedim ama şey oldu benimki. Yani bir anda oyunun atmasından Onat, ben, ben olsam şu an senin yerine bakayım, rakibinin bir tanesi sol tarafta.
Hı hı. Hı hı. Diğerini görmüyorum.
Ama elinde çok kuvvetli bir şey yok.
Abi team team işareti yapıyorum abi.
Ellerinde
Team işareti yapıyorum abi.
abi direkt sana girdi. Gir abi. Ben olsam gir. Gir abi, gir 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 abi, gir gir. Gir abi. Dal abi, dal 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 dal.
A-
Paldır küldür dal abi.
Abi yatsana. Bırak onlar kapışsın, dur dur. Ben bir altın altın elma yiyeyim de. Hala yanıyor muyum lan ben? Bana atma. Team team işareti yapıyorum sana burada yavşak. Abi çok fena gömdüm ama. Ölmüyor ki. Sen izliyor musun maçı şu an? Çok heyecanlı değil mi?
Evet.
Abi chest açana direkt alacaksın. Ay yaktı. Bana girme. Abi yatacağım. Abi yaktı, yakmasa yat- yatmayacak. Ay. Hayır hayır hayır. Arkamdan biri geliyor mu?
Evet.
Yattı. Yattı.
Sağlık olsun abi.
Olsun abi. Bu bölümü evet.
Arkadaşlar çok teşekkür ederiz.
Gerçekten çok teşekkür ederiz. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.